Bir şey diyeceğim. Gerçekten çok rahatsız olduğum bir konuyu paylaşacağım. Bir tane kız vardı, hatırlarsınız. Sırf ona cevap vermiyorum diye benim kadın versiyonumu açtı. Ben de hani iyi niyetli bir şekilde paylaştım. Ondan sonra anneme yazmaya başladı. Kahve içelim vesaire diye. Biraz rahatsız olmaya başladı. Düzenli olarak bana mesaj atmaya çalışıyor. Cevap vermiyorum çünkü rahatsız oluyorum. Sonra bugün iş yerinde çalışıyorum. Bana mesaj geldi. Benim cep telefon numarama. Merhaba. Zaten o mesaj geldiği an numara da kayıtlı değil ya. Onun olduğunu anladım. Cevap vermedim. Sonra bana işimle alakalı portföyümü attı. Numaranı buradan buldum dedi. Dedim ki merhaba. Portföye müşteri mi var? Dedi ki hayır. Sadece sen misin değil misin onu anlamak istiyorum dedi. İsmini vermiyorum. Hiçbir şeyini vermiyorum. Dedim evet benim. Eğer dedim işle alakalıysa yardımcı olayım, yoksa olmayayım. Sonra gün içinde bana tonlarca mesaj atmaya başladı. Ben mesajlara dönmüyorum. Seninle kahve içelim. İş yerimi kapatacağım. İşte yanına geleceğim. Ondan sonra vesaire böyle mesajlar. Ben de seni tanımıyorum ve yazdım. Kırmak istemiyorum, anladın mı? Kalbi kırılmasın. Engellemiyorum da ayıp olmasın diye. Sonra işte kahve mesajları, işte hiçbirinin peşinden böyle koşmadım. Kahve içelim, bir kahve içelim. Artık böyle rahatsız oldum, engelledim. Sonra yarım saat sonra telefonum çaldı. Beni neden engelledi? Dedim ben şu an çalışıyorum, müsait değilim. Kahve de içmek istemiyorum dedim. Gerilmiş bir şekilde. Sonra kapattım. Ondan sonra bugün video attım. Bir tane videomun altına demiş ki akşamları bu kadar neşeli olup sabahları bu kadar egolu olman ne? Altı kişi de beğenmiş. Ne? Sen ne dediğinin farkında mısın? Direkt engelledim. Bu hesaptan engellediğim tek kişi. Hiçbir kötü yorum yapan insanı engellemem. Sabahları bu kadar egolu olup akşamları bu kadar neşeli olman. Ve videolarıma kötü yorumlar yapmaya başladı. Karanlık empatları anlattığımda bu sende var falan. Olayın tehlikeli bir yerlere gidebileceğini hissettim. Ve kor- gerildim, korktum. Dedim ki ya insanlar hani anladın mı, inanır. Milleti gazlayacak yani. Ve beni birçok insan o benim kadın halimi yaptığında uyardı. Sakın yapma, önünü alamazsın. Bu normal bir şey değil, bu bir şey istemek değil, bu takıntıdır. Şiddetli bir takıntıdır. Benim gündelik hayatıma kadar sıçrayan. O yüzden arkadaşlar bu videoyu size anlatmak istedim. Yani iftira atmak insanlara kolay. Hele gene istediği olmadığı için iftira atmak. Neyse. Let's go.